Tutuyor muyum sadece?
Ha tut.
Basmıyor muyum?
Yok yok sen tutuyorsun sadece.
Tamam.
Sen tut tamam. Ne yaptın şimdi? Ciğerayı sen bıraktın mı?
Evet, sigarayı bıraktım.
Nasıl bıraktın la?
Mucizevi bir şekilde.
Ben hiç bırakamıyorum ki.
Denedin mi sen?
Denemedim de birkaç kere denedim. Bir ay ne bıraktım da sonra girişi yaptım yani. Canım sıkıldı. İçesim geldi. Sevindim, içesim geldi. Sonunda içtim de. Sen nasıl bıraktın?
Ben de hiç bırakmamıştım. İlk kez bırakıyorum.
Ha?
yirmi dokuz yıldır içiyorum.
yirmi dokuz yıl içtin sonra ciğerayı mı bıraktın?
Sigarayı bıraktım.
Allah nasıl becerdin ya onu?
Valla ben hiç bırakacağımı düşünmüyordum. Alo yüz yetmiş bir ile bıraktım. Çok kolay oldu.
yüz yetmiş bir aradın.
Evet. İlaçla bırakıyorsun.
İlaçla. Allah Allah.
Yani sen sigarayı bırakmıyorsun, sigara seni bırakıyor. İnanılmaz.
Ne yapıyorsun? Kaç, kaç, kaç ay hap mı yuttun? İnne mi oldun?
Aynen. Ben bir buçuk paket falan içiyordum zaten.
Ha?
Gün, ilk önce yarımla başlıyor, başlatıyor seni. Pardon, günde bir taneyle, sonra sabah akşama döndürüyor.
Ha? Hapına.
Sigarayı içerek hapı da içiyorsun ve sigaradan tiksinmeye başlıyorsun.
Allah Allah.
Çok ilginç. Evet.
Canın şifek hiç şey dolduruyor. Yalnız tavanı istersen gökyüzünü çekme bana da tut.
Ya şimdi canın çekiyor. Sen, sana tutuyorum.
Ha, tamam.
Saçmalama.
Ha, tamam tamam.
Evet, istiyorsan farklı açılardan da alabilirim.
Güzel. Güzel. Bravo yaşa. İyi ondan sonra şimdi bıraktın da hiç böyle canın sıkılınca ne baş ar aramıyor mu? Canın sıkılınca.
Yok, biz sigara içerken meğersem diğer bir sürü şeyden mahrum kalıp onların tadını alamıyormuşuz. Mesela Türk kahvesi çok güzelmiş, şeker harika bir şeymiş.
Allah Allah.
Gerçi şeker fazla yemiyorum da. Yiyecekler güzelmiş tatları.
Ama onun da seremonisi var ya.
Ağzımın tadı geldi yani.
Bak hele alıyor ya. Şöyle bir çakmağı çakıyor.
Abi.
Kirbidi çakıyor şöyle. Kirbidi çakıyor. Yakıyor ya. Ne güzel.
Yani.
Ne güzel yakıyorsun vallahi ya. İnan var ya bu nasıl bırakılır mı la? Ama bırakacağız. Başka çaresi yok. Başka ondan başka da çarem yok sanki ya.
Ne yapayım?
İçtik ne oldu ki la? Başımız göğe merdi ya.
He, tam da oradayım ben. Karşıda şey var.
Başımız göğe merdi ya.
E, kafe var. Kafeterya. Oradayım.
Ya. Görüyor.